Arkadaşlar böyle yoğun trafikte yarım debriyajla ilerleyeceksiniz manuel araçta. Bakın vitesi hiç ikiye atmıyorum. Çünkü trafik kilit. Dur kalk ilerleniyor. Debriyajınıza tam bastınız. Küçük frenleyerek hızımızı düşürdük. Şimdi araç ilerlediği için minik debriyaj, tekrar duruyoruz. Debriyajı küçük gevşettim. Bakın şöyle de göstereyim. Şimdi frenle dokunmadım, ilerliyor. Bakın ayağım nasıl, topuğum yerde. Yukarıya hafif esnetiyorum. Tamamen bırakmıyorum çünkü debriyajı bir anda bırakıverirsem araç hızlı ilerler. Şimdi bıraktım debriyajımı. Çünkü ilerliyor. Şöyle de göstereyim size. Hafif gaza dokundum. Önüm açıldığı için çok hafif. Evet arkadaşlar. Tekrar gazı bir bıraktım. Çok minik gazla şöyle de göstereyim. Hızımı da göstereyim. Vitesi 2'ye atamıyorum bu durumda. Evet. Bakın vitesi 2'ye atacağım zaman gazı bırakıp debriyaja basıyorum. 2'ye öyle çektim. Debriyaj yarıda hafif gaz verirken şimdi tamamen bıraktım. Burada çok dikkatli olacağım. Soldan akan bir trafik var. Buraya dikkat edip kontrolümü sağlıyorum. Önüme de dikkat edip çıkabildiğim kadar sağa çıkacağım ki sol şeridi rahatsız etmeyin. Aynen buradan devam ediyoruz.